Ben de bilmiyorum, hani insan kendini de çok bilemez ya. Ama o istekle de büyüdüm yani. Ben taş fırın erkeğim lan.
Ya bir neslin bir dönem evine kepekli ekmek girmedi ya sırf bu mevzudan dolayı. Diyet yap yapamadı insanlar yani.
Doğru. Bana gerçekten bu olay o yaşandı. Lisede e, light kola içtim diye orospu çocuğu musun sen? Light kola içiyorsun aldım.
Sen light kola içtin diye e, senin ananı sikerim orospu çocuğu gibi mi konuştular?
İçtim diye çocuğu gibi Konuştular. Ben de dedim ki baba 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 baba. Ha dediler bu bizde abi Alp abi dedi. Alp baba kusura bakmıyorsun. Hani orada o ya baba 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 demesem.
Ya o bölümü izlemesen.
Onu
Ben seni bir anlık değil bir ömür boyu ararım, gururum umrumda değil.
Sen Konya'da okuyordun. Su fakültesi miydin?
Konya'da Su Fakültesi, Mevlana Su Ürünleri Fakültesi, iki yıllık etli ekmek mühendisi Fakültesi bölüm işletmeciliği okudum.
O olsun, bu olsun. Hafriyat kamyonları olmasın.
Bu arada on kere hafriyat dendiği zaman evrene gönderdiğim mesajı biliyor musun? on kere hafriyat dendiği zaman.
Ne oluyor mesela, nasıl mesaj gidiyor?
istersen bir, İstersen bir yap.
Baba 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 baba. Ha, hafriyat kamyonu mu diyeyim üç beş kere?
Hafriyat kamyonu de bir yerden sonra anlayacaksın ne demek istediğimi. on kere hızlı.
hafriyat Kamyonu, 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 hafriyat kanıyor, hafriyat kanıyor.
Ne dedin?
Amım kaynıyor, amım kanıyor, amım kanıyor.
Amım kanıyor.
Sen bunu nasıl bilebilirsin ki böyle bir şeyi mesela?
ya Şöyle, bunun üstüne biz gerçekten e, ekip olarak da çalıştık. E, on kere burada verilen mesajı tekrar ettiğin zaman amım kanıyor şeklinde telaffuz ediliyor. Bak ağızdan nasıl çıktı senin bile.
İstemsiz direkt ona dönüyor yani.
İstemsiz bir şekilde çıktı, doğru mu?
Doğru.
Hafriyat kamyonu, su kamyonu sürüyordum ben de.
Bak bak hafriyat diyor.
Evet.
De bakayım on kere hafriyat kamyonu de bakayım bu çocuğun etkilenip etkilenmediğine
Hafriyat hafriyat amım kanıyor amım kanıyor amım kanıyor.
Bak gördün mü?
Bak bu ikinci de direkt döndü.
iPhone dört S ya.
iPhone dört S mi? Bravo, tebrik ederim.
Benden ya.
Sen gerçekten Helal olsun be sana. Gerçekten helal olsun. Çok güzel lan Mami, helal.
Gör ortayı. Bomboşum. Çok iyi bu oğlum.
Ah. Vur! Yes be yes! İşte bu!
İyisin Çağrı, busun.
İyisin. Tam bir santrafor. Hadi bir gol. Bir gol on iki dakika. Hadi
Annesine armağan etti.
Kale konusunda hiç sıkıntı olmasın, gol yemem bu saatten sonra.
Köşeye sıkıştı. Aha.
Ananı
Yes be yes!
İbo nasıl İbo?
Hadi sen de gel. Yes be yes!
Sikim ben de uçtum.
Yes işte gel lan buraya. Piç şerefsiz pezevekler sizi.
Ya
Burada player var player. Hadi köyüne siktir Samet. Gidin odana.
Ya siktir lan.
Git odana.
İyisin iyisin iyisin.
Öldürmeyelim. Öldürmeyelim.
Oy!
Bu kadar be!
Sana işte bu be.
Takım bu son.
Gel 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 köşe gönderine gel, köşe gönderine.
Ben de bu takımdanım ya.
Gel vura vuralım bir tane.
Yaprakları.
Yaprakları.
Challenge yapalım. Buradan aşağı atlayalım.
Yapraklar.
Yaprakları getir sen sikerim amına koyayım. Yaprakları getir sen sikerim amına koyayım. Getiririm siktirtmem belanızı.
Mami. İkimiz önden gidersek öleceğiz yalnız.
Aha, eşek var.
Gelin dayılar.
Gel gel.
Mert gelsene bizle.
Çok çok ok atıyor.
Gelsene oğlum.
Ayıptır günahtır böyle iş mi olur amısına koyayım ya.
Ya kardeşim gelsene.
Ya siz.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Ya Mert. Hiç laf dinlemiyor ki abi.
Mert çok komiksin ya.
Ya Shrek sana bugün ne diyeceğim?
Ne diyeceksin söyle bakalım.
Gel dayı.
Rahatsız ya.
Buradan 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 buradan.
Sen bir gram şu an bu mevzuyu anladıysan ben piç kurusuyum.
Kendi girdi bu yola. Bana diyor ki Mert okur musun de. Those people out there on the road putting their thumbs out, they ain't what you think ma'am.
Ya man.
Ya bir siktir git ya.
Salladı salladı.
What the man. Ya sen var ya büyük bir dolandırıcısın ha. Senin amına koyayım. Pezevenk P U B G'ci müzik hastası otuz birci. Bir şey söyleyeceğim. Ben ikinciyim. İbo sen kaçıncısın?
İkinciyim, sen nasıl?
Hasan yap şakanı.
Bir yarışta birinci ikinci sen kaçıncı olursun İbo?
Sikeyim yapacağın şakayı Hasan ya.
Abi o zaman mıydı?
Ezberden bile yapamıyorsun şakayı ya.
O, o zaman gelmişti, anlıktı.
Adam Seni ben nasıl yetiştiremedim ya? Nasıl böyle olabilir abi ya?
Şeydi o.
Çünkü salak bu çocuk orta.
<laughs> Ama çocuğa zorbalık yapmayalım artık, yeter. Salak gerizekalı liberal faşist.
Bir şey miyim? Bu amına koyduğumun, bu amına koyduğumun faşist takımı aptal mı amına koyayım? Bu nasıl bir faşist takımı ya? Bunu siyah kimse mi oynamaz? Amına koyduğumun gorili. Amına koyduğumun goril kapalı nevelini. Senin amına koyayım bu kadar yarrak gibi bir oyun hayatımda oynanıldığını ben daha görmedim. İkiniz niye birbirinizi sikiyorsunuz November Rain'de Mor'la beraber?
Ya
Sen ya ölseydin ne olacaktı? Kaskın bile yok.
Seni.
Arabayı değiştir artık, değiştir.
Değişemiyorum diyorum. Yol açın değişeyim.
Değişemiyorsan siktir, kapat lan oyunu. Amına kodum piçi seni. Sikerim şimdi götünü ha.
Deli! Sen nerede yaptın? Deli! Nerede yaptın sen askerliği?
Burada elli yedi Topçu Tugay'ı ikinci yardımcı komutanlığında yaptı.
Daha sesi de kesiliyor. Şunu düşür bir ya. Ya da siktir git bir mikrofon al artık ya.
Aa, delirdi yine.
Çavuşum bir sakin olun çavuşum.
Karaman helal. Helal, böyle disiplinli olacaksın.
Ses alıştırmalarına başlamış Karaman.
Helal olsun.
Su adamı bozamıyoruz ya.
Bozdum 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 bozdum.
Tamam.
Devam et abi.
Baş ediyorum,
Devam et. Alacağım onu da. Sen sollu git
Ya var ya İbo kene gibisin.
Bırakma.
Amını sikeceğim şimdi seni İbo. Siktir git lan.
Bozdum bozdum.
Amcık seni.
Hadi Samet.
Lan ne yapıyorsun? Amını sikeyim senin ya. Allah Allah.
Oğlum masada kırsana.
Samet abi iki elinle yer ya.
Harbiden baş parmakları sor.
Baş parmağınla del şunu.
Oy.
Yedir ama yedir elinle yedir.
Bozuk işte bu.
Yedir yedir.
Yedir abi yedir şifa.
Yüreğine sağlık.
Neyse onu
Güzel. Dur onu sonra ayarlarız ya, maç gidiyor. Oğlum şu e, Karaman.
Efendim abi.
Karaman ne yapıyorsun?
E bak hep senin taraftan...
Değişmiyor, oyuncu değişmiyor.
Ha oyuncu değişmiyor, sen tek oyuncusun oğlum.
Oğlum.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bir daha gel kaleye.
Bir dakika. Karaman kulaklarım doğru mu duydu ya?
Karaman ne yapıyorsun?
Bozuldu.
Bir dakika bir dakika, kapat yayını, korku oynamayacaksan. Rezzan. Allah'ım şu mouse'u alsanıza benden. Alsana çocuğum mouse'u. Allah aşkına şu, Şu mouse'u alsana Nuri benden.
Sakin ol, sakin.
Bak şu mouse'u benden alın. Alın abi. Rezzan.
Yapma, yapma, vallahi.
Bak elim ayağım titriyor. Mouse'u benden alın. Alın şu mouse'u benden.
Abi Sakin ol. Sakin ol abi, sakin ol.
Çağrı'cığım gerek yok. Gerek yok oğlum.
Sakin ol abi, yaşlı başlı adam çıkar.
Sakin ol, senin sikini atıyor.
Telefonun başında
Ananı sikeyim.
Bekliyorum.
Bekliyorum.
Bekliyorum ama Çalmayacak
Telefonun başımda. biliyorum. Telefonun başımda.
Çaresiz Bekliyorum.
Sus.
Bekliyorum ama çalmayacak biliyorum.
Some people got real problems. Some people out of fun. Some people think I can't solve them. Lord heavens above, I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Yeah. Don't put your blame on me.
Feci bir şekilde takip gelsin.
Geliyor mu?
Takip gelsin. Hocam kapat.
Sanat Be, sanat. Abi bu sanat kaçmaz.
Kapat.
Evet abi. Sana gelsin.
Merhaba.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda benim yurduma. Her cenneti cennetin.
Götürledi kulaklarımızı amına koyayım ya.
Bir başkadır, Memleketim.
Başkadır benim.
Of of.
Bir insan da bu kadar mı kulak olmaz amına koyayım?
Aleykümselam.
Bu kadar mı kulak olmaz ya?